Kuzey'in insanları ıssız ve karlı ormanlardan korku ile bahsederler. Çünkü o ormanlarda kar üstünde hüküm süren usta avcılar vardır. Kurtlar karların üstünde hareket eden her şeyi avlama potansiyeli olan bir ordu gibi hareket ederler. Devasa ayılara bile kafa tutabilen bu profesyonel ordunun mensupları bile yalnızken güvende değildir. Çünkü kuzeyde yalnız kalanların karşılaşabileceği iki ağır ceza hükümlüsü vardır. Bunlardan biri pençelerini Azrail'in tırpanı gibi kullanan ve tasarlayarak vahşice cinayet işlemekten yargılanması gereken Kuzeydoğulu Sibirya kaplanıdır. Diğeri ise akli dengesi yerinde olmadığı için işlediği cinayetlerin yatarı olmayan kutup porsuklarıdır. Yerli Kaşif'in bu haftaki konuğu kuzeyin karlı ormanlarının amansız serdarı kutup porsuğu. Rusya'nın batısından Alaska'ya kadar geniş bir alanda magazinden uzak yaşayan ve kolay kolay objektiflere yakalanmayan